Arkadaşlar merhaba. Ali Ulvi Bey'in Gel Keyfim Gel adlı e, Latife kitabından okumaya devam ediyoruz. Anladın mı? Birkaç kişi bir sarraç dükkanında musahabet ederler. İki sohbet ediyor birkaç kişi. İki lakırdı, iki lakırdıda bir anladın mı? Demek adet edenlerden anladın mı? Demeyi adet edenlerden hadidül mizaç, sert bir mizaç yani bir zat, hadid demir demek çünkü. Bir zat kapıdan içeri girer. Oturup söze karıştığı sırada bir iki defa anladın mı der. Bir iki defa anladın mı diyor. Evet. Dükkan sahibi merkuma hitaben, yani adı geçene hitaben, eğer bugün akşama kadar şu anladın mı lafzın, lafzını ağzına almazsan sana bir tek bargir koşumu veririm. Şu adamlar da şahit olsun der. Herif anladın mı ya alışmış olduğu cihette birdenbire terk edemeyeceğinden anladın mı diyecek yerde ben sana söyle, e, söyleyeyim dinle tatlıyı demesine razı olurlar. Ancak bu mukaveleye e, girişebileceğini nice anladın mılarla anlatması üzerine bu söz uzun olmasıyla bir kıs bir kısasını bulması münasip olacağını beyan eyler. Bu babda uzun uzadıya lakırdılar edildikten ve herif bundan başka söz ihtiyar edemeyeceğini söyledikten sonra öylece mukavele edilir. Aradan bir çağır yek, bakın çeyrek çağır dört demek, yek bir demek, dördün biri yani çeyrek geçer geçmez dükkan sahibi dükkan sahibi iyice damarlarına basarak merkumu adab eder, sinirlendirir. Herif mukaveleyi falanı unutarak der ki adamı kızdırma, anladın mı? Şimdi fena yaparım, anladın mı der. Evet, dahdah delisinde kaldık arkadaşlar. İnşallah bir sonraki dersimizde de bu fıkrayı okumaya çalışırız.